Ay doğacak, gün doğacak. Maras Ermenistan olacak. <laughs>
Hadi hadi hadi. Koş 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 çabuk. Bırak onu. Çek elini.
Burası artık Fransız memleketidir. Burada örtüyle dolaşamazsın. Aç şu yüzünü de bir görelim, aç. Burada böyle dolaşamazsın.
Müslüman yok mu? Yetişin!
Başkasının namusuna el sürmek nerede görülmüş?
Yetti artık ettiğiniz ırz düşmanları!
Kahramanım, zilletle yaşamaktansa izzetle ölmeyi yeğlediği için sıktı ilk kurşunu Sütçü İmam. Evet, silahımız yoktu, cephanemiz yoktu, hazırlığımız yoktu. Ama kadını erkeği, çoluğu çocuğuyla inanmış yüreklerimiz vardı.